Beş. Ama bu inan ki sahipli Kadir abi kuyruğunda ip vardı. İp vardı abi.
Gel buraya evlat.
Hakan bir daha şey yapma. Serdar abi araba kapısını aç.
Bugün pitbull vardı kapının önünde, çocuklara saldırıyordu. Ekiplerimiz geldi, aradım bizzat olarak. Geldiler, ilgilendiler. Ondan sonra e, tuttular, yakaladılar, götürmek için hazırladılar. Biz de yardımcı olduk o konuda.
Daha önce bu köpeği görmüş müydünüz burada?
Daha önce burada görmedim. Bugün oldu olay. Yani bir yarım saat falan bu çevrede oldu. Kapı kapalı olduğu için çıkamadı. E, biz de ekiplere haber verdik. Onlar da gelip yani müdahale ettiler. Yardımcı oldular bize. Ondan sonra biz de ekipleri aradık. Yani daha önce olan bir olay vardı. Pitbull saldırısı vardı. Onu görünce televizyonda biz de aklımıza geldi. Yasak olduğunu biliyorduk zaten. Aradık, ekiplere haber verdik. Geldiler, yardımcı oldular sağ olsunlar. Öyle gelişti olay.
Son yaşanan olaylardan sonra vatandaşımız cezai işlemlerden dolayı artık evinde beslediği pitbullları sokağa bırakmaya başladı. Biz son üç günde beş tane saldırgan pitbull şikayeti aldık ve beşini de buraya getirdik. Ee, bu hayvanları e, biz burada bakımlarını üstleniyoruz, kısırlaştırıp aşılarını da yapacağız. Ee, artık bizde kalacaklar. Fakat vatandaşlarımızdan ricamız bunları sokağa değil de bize teslim etmeleri. Sokağa bıraktıkları zaman daha fazla tehlike arz ediyorlar çünkü. Bize bıraksınlar, bakımlarını biz üstlenelim. Ocağın on beşine kadar eder çünkü son tarih on dört Ocak.
Bir, iki.